Herkese merhabalar. Gedik Yatırım YouTube kanalında yine bir bilanço analizi yayınındayız. Ve Yunus Emre Yenikalaycı da benimle birlikte Galata Wind 3. çeyrek finansal sonuçlarını açıkladı. Araştırma biriminin değerlendirmesini Yunus Emre'den dinleyeceğiz. Hoş geldin Yunus Emre.
Hoş bulduk. Günaydınlar Eda Hanım. Baktığımızda burada araştırma birimimiz öncelikle sınırlı olumlu olarak yorumlamış sonuçları. Ciro tarafına baktığımızda güçlü bir sezonsallık, bir de yüksek bir relatif kur sayesinde çeyreklik %89'luk, yıldan yıla da %39'luk bir ciro artışı görülüyor. Net ciro artışı 481 milyon olarak gerçekleşmiş. Konsensusun biraz altında kalmış. <clears throat> Kapasite kullanımlara baktığımızda hem RES'lerde hem GES'lerde genel itibariyle 9 aylık sonuçlar itibariyle ülke ortalamanın üzerinde kaldığını görüyoruz. Karbon satışı gerçekleşmemiş bu çeyrek. 9 aylığa baktığımızda 26 milyonluk karbon satışı var. Satışların maliyet tarafında araştırma birimimiz 120 milyonluk bir rakam belirtiyor. Bu da yıldan yıla %69'luk bir artışa tekabül ediyor. Maliyetler tarafında esasen üretim giderleri ön planda kalmış. Dağıtım ve sistem kullanım fee'leri, ek olarak bir de bakım onarım. Nihayetinde brüt marjı %75'lere getirmiş. Bu da yıldan yıla 438 baz puanlık bir gerilemeye tekabül etmiş. FAVÖK'e indiğimizde çeyreklik %95'lik oldukça güçlü bir FAVÖK büyümesi olduğunu belirtiyor araştırma birimimiz. 360 milyonluk bir rakam görüyoruz. Yıldan yıla da %26'lık bir artışa tekabül ediyor. Bu tarafta Gedik beklentisinin biraz altında kalmış. 415 milyonluk bir FAVÖK beklentisi varmış Gedik'in, Gedik araştırma biriminin. FAVÖK marjımız da 205 baz puanlık bir artışla %75'e gelmiş. %75 olarak gerçekleşmiş 3. çeyrekte. Geçen yılın bazı biraz daha yüksek olduğunu görüyoruz. %82.7'lik bir FAVÖK marjı görüyoruz geçen sene. Net finansman giderleri 64 milyon olarak gerçekleşmiş 3. çeyrek özelinde. Ertelenmiş vergi geliri tarafına baktığımızda non-cash tarafta 50 milyonluk bir ertelenmiş vergi geliri var tek seferlik. Net nakitte biraz toparlanmayı belirtiyor araştırma birimimiz. 81 milyonluk bir net nakit pozisyonu oluşmuş. Geçen çeyrek 31 milyon olarak gerçekleşmiş. Nihayetinde konsensus medyan beklentinin üzerinde net kar açıklamış firma. 349 milyonluk. Konsensus burada 318 olarak gerçekleşmiş. Yıldan yıla %22, çeyrekselde %58'lik bir artış görülüyor burada. Toparlayacak olursak araştırma birimimiz şöyle zikretmiş. Yüksek sezonsallık, bunun yanında da FAVÖK'ün biraz konsensusun altında kalması sınırlı olumlu olarak yorumlamasına neden olmuş. Burada önümüzdeki dönem içinde AUF mekanizmasının artık 4. çeyreğin başı itibariyle uzatılmamasından kaynaklı olarak ciro büyümesi tarafındaki trendin devam etmesini bekliyor araştırma birimimiz. Nihayetinde de belirttiğimiz gibi sınırlı olumlu bir piyasa reaksiyonu bekliyorlar. Bu şekilde özetleyebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum aktardıkların için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Haftanın son işlem günündeyiz ve bugün de kanalımızda iki güzel yayın bizleri bekliyor. Saat 2'de yurt içi piyasaları konuşacağız Mesut Kurt'la birlikte. Saat 3'te de Murat Üçer ve Serkan Gönençler'le ekonomiyi değerlendireceğiz. Yayınlarımızı kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın.